Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz, güzel çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden özel muhteşem karelerini getirdim. Sevilen çiftin setten yepyeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ben de güzel görüntüleri anında sizler için bir video haline getirerek sizler için sunuyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.